Ben Şahin Bey Antepliyim. Bütün Fransızların Antep'e ele geçirmesine asla izin vermedim. Bütün Antepçilerle ve Sıddık Kahramanca memleketimi savundum. Bütün düşman askerlerin savaş arabalarını durdurduk, onları savaşamaz hale getirdim.
Herkes beni İstiklal Marşı şairi olarak tanır. Ben Mehmet Akif Ersoy, vatansever öğretmen ve aynı zamanda veterinerim. Arapça, Farsça ve Fransızca bilirim. Kurtuluş Savaşı'nda askerlerimiz ve halkımız için şiirler yazdım. İstiklal Marşı bu şiirlerden biridir. Türk milletinin bağımsızlık ruhunu ve vatan sevgisini İstiklal Marşı'nda anlattım.
Ben Fevzi Çakmak, İstanbul Cihangir'de doğdum. Bir asker ailenin çocuğuyum. Kuleli Askeri Lisesi'nde okuduktan sonra yüzbaşı oldum. Orduda görev aldım, tüm savaşlarda vardım. Savaşmayı çok iyi bilirim. Orduda çeşitli yerlerde görev aldım. Birlik komutanlığı yaptım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusunda Atatürk'ten sonraki tek Maraşalıyım.
Düşmana karşı kurşunu attım. Kahramanmaraş'taki Kurtuluş Hareketi'ni başlattım. Sütçülük yaparım. Okullara ve evlere süt dağıtırım. Fransızların artık burası bizimdir. Bizim istediğimiz gibi yaşayacaksınız sözlerine dayanamayıp düşmana karşı kurşunu attım. Düşmanla mücadele ettim. Yurttan kovdum. Ben Hafız Selman, ülkemizi korumak için meşhurca mücadele ettim. Askerlerimize yardım edebilmek için kanımla, yani arabamla yemek ve silah taşıdım, yemek yaptım. Birçok zorlukla karşılaşmama rağmen hiç pes etmedim. Ben Nezahat Onbaşı, Erzurum'da doğdum. Kurtuluş Savaşı çocuk kahramanlarından biriyim. Henüz 9 yaşındayken babamla birlikte Kurtuluş Savaşı'na katıldım. 12 yaşında onbaşı oldum. Çocukluğumdan beri vatanıma hizmet edip görevimi yerine getirdim. Hayatımda ilk kez asker üniformasını giyme şerefini taşıdım. İstiklal Madalyası'nı ilk alan askerim.
Ben Şerife Baca, Kastamonuluyum. Vatanımızı kurmak için cesur bir yolculuğa çıktım. Cepheye silah ve cephane taşınmak için yola çıkan kanlardan birine çalışıyordum. O zamanlar ülkemizi düşmanlardan kurtarmak için askerlerimiz çok zor şartlarda çalışıyordu. Ve onlara yardım için herkes elinden geleni yapıyordu. Soğuk bir kış günüydü. Askerlerimizi mermi silah götürmek için karlarla kaplı yollarda yürümeye başladı. Hava o kadar soğuktu ki her yer buz tutmuştu. Bu malzemeleri askerlere ulaştırmak için hiç durmadım. Yolda giderken mermi silahların bozulmaması için montumu üzerine örttüm. Bu malzemeleri askerlere ulaştırdım fakat soğuktan çok hastalandım. Ben Satı Çırpan, hayatım boyunca çiftçilikle uğraştım. Cumhuriyet'in ilanı Türk kadınlarına daha özgür bir dönemin kapılarını araladı. Kadınların ilk defa seçme ve seçilme hakkını kullandı. 1935 seçimlerinde ilk kadın milletvekili oldum. Atatürk benim için işte kadın işte mebus dedi.
Ben Kara Fatma, Batı cephesinde görev yaptı. Gerçek adım Seher, Erzurumluyum. Balkan Savaşı'na katılarak askerlik yaptım. Atatürk'ün verdiği görevle Sivas'a giderek mürteze komutanı oldum. Bana verilen emirlerle İstanbul'a giderek gizli görevlerde çalıştım. Düşmandan bilgi sızdırdım. Batı cephesi bütün savaşlarında yer aldım. Çavuş rütbesiyle başladım. Üst teğmen olarak bitirdim.
Ben Dördesli Maddule Manisalıyım. Kurtuluş Savaşı'nda düşmanlarla mücadele ettim. Keskin nişancıyım. Uzak bir mesafeden düşmanı dövüp onu etkisiz hale getirdim. Ata binmeyi ve kılıç kuşanmayı çok iyi bilirim. En zor dağ koşullarına bile dayanırım. Milli mücadelelerin kadın kahramanıyım.
Ben Halime Çavuş. Kurtuluş Savaşı'nda büyük bir kahramanlık gösterip erkek kılığına girdim. Cephede düşmanlarla savaşarak askerlerle mücadele ettim. Cesaretimden dolayı çavuş rütbesi aldım.
Ben Yörük Eri. Ayında doğdum. Düşmanı ilk darbeyi vurdum. Annem babam yörüktü. Kurduğumuz birliklerle düzen orduya destek verdik. Milli Mücadele Komutanı olarak savaş bitene kadar savaştım.